Paris Saint-Germain Akademi ile tanışalı iki ay kadar oldu. Tanıştığımız gün bazı şeylerin farklı olacağının farkına varmıştık zaten.
Birçok katkısı söz konusu. Özellikle özgüven, kendine güvenme konusunda epey bir gelişim kaydettik.
Benim de üç tane çocuğum var burada. Bir oğlan, iki kızım. Özellikle iki kızım buraya gelmesi benim için çok ayrı bir şey. Biri daha sakinleşti, bütün enerjisini dağıttı. Öbür çocuğum içinden bir mücver çıktı. O yüzden hani ikisi için çok olumlu. Artık geceleri daha rahat uykuya girebiliyorlar. Yoksa
Enerjilerini burada atıyorlar.
evet, enerjilerini burada atıyorlar.
<laughs>
Burada en çok paylaşmayı öğrendiler. Beraber bir şeyler yapmayı öğrendiler. Günlük yaşantısını da etkiledi bu tabii.
Benim iki tane çocuğum var ve birbirleriyle olan ilişkisinden arkadaşlarıyla olan ilişkilerine kadar bayağı bir etkili olduğunu ve onların gelişimini sağladığını düşünüyorum.
Bir de burada vakti kullanmayı da öğrendiler bence. Çünkü biliyorlar ki belli bir dakikada hani performanslarını göstermeye çalıştıkları için bence verilen saatlerde ödevlerini yapmalarını, işte oyun saatlerini ayarlamayı da çok güzel öğrendiler.
Evet, Paris Saint-Germain Akademi'de yapılan yabancı dil dersleri, kişisel gelişim dersleri, futbol çalışmaları manasında çocuğumun gelişimine çok pozitif yönde katkı sağladı.
Futbol metodolojisi açısından, taktiksel gelişim açısından bayağı bir faydası olduğunu düşünüyorum. Kendi odasının düzeni, ders çalışma saatleri anlamında bir katkısı oldu.
Ee, biz çok memnunuz. Herkese tavsiye ediyoruz.
Evet, herkese tavsiye ediyoruz.
<laughs>